Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Saltanat M T iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Saltanat M T ikide çok değişik bir etkinlik yapacağız. Bugün ne çekiliş ne de başka bir şey var. Bugün tam aksine daha değişik bir şey yapacağız. Bizi takip eden sizlerle birlikte oyun içerisinde tıpkı bir önceki Diren Bozkurt kanalında yapılan gibi yardıma ihtiyacı olan kişilere, emekle çalışan kişilere biz kendimiz Diren Bozkurt gibi e, aramızda yardım toplayıp hiç tanımadığımız kişilere tanımadığımız yerlerden yardım edeceğiz. Hem de bugün yine mapta şu şekilde e, gördüğünüz gibi L artı yirmi işlemlerin hiçbiri dönüşmüş değil. Evet beyler, bugün az önceki bir önceki videomuzda günde üç buçuk K su kasmanın yöntemlerini demiştik. Bugün çıtayı arttırdık. Bugün mapta çıkan sandıklardan çıkma, suyun çıkma oranlarını inceleyeceğiz ve piyasayı biraz değerlendireceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz ve şimdiden öldük, hayırlı uğurlu olsun. Nasıl oldu ben de anlamadım. Evet beyler, az önce öldüğümüz metne tekrar geldik. Şuradan metnimizi keselim. İşte dediğimiz gibi bugün piyasayı inceleyeceğiz ve su sandıklarından suların ve diğer malzemelerin çıkma oranlarına bakacağız. Ve e, bir arkadaşımız vardı. Onunla birlikte inşallah videonun sonunda güzel bir şey yapmayı planlıyoruz. Arkadaşlar bugün de dediğim gibi işte e, nasıl desem, sözünü yaptığımız gibi işte aynı e, bizim de tabii katkılarımız olduğu Diren Bozkurt kanalının yaptığı gibi bir tür etkinlikler düzenlemeyi planlıyoruz. Yardım toplayıp yardıma ihtiyacı olanlara yardım edelim diyoruz. Bu şekilde bir etkinliğe siz de katılmak istiyorsanız hiçbir şekilde ücret olmadan tamamıyla bir su, iki su hiç fark etmez ne kadar vereceksiniz. Yorum kısmından yazarsanız oyundan e, veyahut bu çardan, hep bu çarda olamayabiliyoruz Ertuğrul Bey'de ama mutlaka yine de biz size ulaşırız. Oradan yani alırız ve gerekli kişilere uzatırız yardım elini. İşte böyle arkadaşlar, bugün de böyle bir iyilik yapalım dedik. Katakomb çekilişini açıkladık. Ee, sonuçları bilmeyen arkadaşlar varsa buradan da söyleyelim.
Çekilişimizin birincisi, daha doğrusu tek sahibi, Katakomb sandığının tek alan sahip Kayalar yetmiş sekiz altmış üç diye bir kardeşimiz. Şimdiden onun ödülünü de verdik hatta. Çekiliş serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız videolara like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bu az önce yardım kampanyası falan da nasıl olacak? Ee, yorum kısmından falan, gerek oyunda bizi gördüğünüz zaman gerekse oyun kısmından ya da yorumlarda yazarsınız. Mesela e, ben yardım yapmak istiyorum şu kadar şu kadar. Hatta onları da video halinde çekebiliriz. Bir de öyle bir şey yapalım diyoruz yani, öyle de bir şey var aklımızda. Onları da yapabiliriz. İşte o şekilde e, yardımlar alırken bir video çekip her gün sonunda bu yardımlardan topladığımız videoyu da YouTube'a video halinde atabiliriz. Mesela şu an oyun içerisinde baktığımız zaman C P çekemeyen ama yardım e, emekle yapıp da halen yardıma ihtiyacı olan bir sürü kişi var. Ve e, şuradan hemen şu metne girelim. Bir sürü kişi var. Biz de bunlara yardım edelim diyoruz. Yani toplu bir şekilde beraber. Dediğim gibi yorum kısmından ben yardım etmek istiyorum falan yazarsanız e, beraber inşallah böyle bir güzellik inşa edeceğiz. Ondan sonra bugün bunun haricinde e, mapta bir bosslarda damage skorlarını deneyeceğiz. Kaç diye atabiliyoruz en fazla bu tür işlemlerde. Şunları da gösterelim hemen. Bir de boss kesmenin püf noktalarını anlatacağız. Evet beyler, şimdi fazla uzatmadan videomuzun konusuna geçelim. Bugün yaklaşık beş dakika içerisinde kaç adet bar kasabiliriz, bunu hep beraber göreceğiz ve şimdiden başlayalım çünkü iki yüz sandık oldu. Şu an saat tamı tamına tam on dört otuz dört. Bakalım kaç adet bar kasacağız on dört otuz dörtten on dört kırka kadar diyelim. Şimdi hemen şuradan şöyle başlıyoruz. Bir saatte kesintisiz olarak ortamlar boşsa iki yüz bar kastık. Bugün bir saat içerisinde tam iki yüz bar. Hatta onları da sattık şimdi depoda suları. Bakalım şimdi kaç adet bar kasacağız bir saatte. Abi otuz dört saniye olmuş.
Buradan hemen C'ye atalım. Beyler bir de e, hani diyor ya yeni girdiğinde C H'den on saniye içerisinde ayrılamazsınız falan, öyle bir şey yok. Yani on saniye değil var da. E, şuradan abi bir dakika oldu. Kaç tane metin kesiyoruz? Hadi şunu da alırsak. Şunu da aldık sayalım. Aynen şunu da aldık sayalım. Kaç metin oldu? bir dakikada beş metin. Güzel. Hemen şuradan. Abi C H ikiye atmıyor işte, bak bu huyu yüzünden cidden çok gecikiyor ya. Hadi abi, hadi abi. Hadi biraz hızlı olsa oyun. Oyun biraz hızlı olsa abi kusura bakma, çok özür dilerim ama neyse K S atmayayım ben, vazgeçtim. Günah abi, günah. Aha sıçtık şimdi biz ne yapacağız? Beyler bu otuz saniye saymayalım çünkü metin yok. Hemen şu tarafa gidelim biz geri. Şurada metin olması lazım. Bu arada map'ta metin yerlerini bilmeyen arkadaşlarımız varmış. Bir sonraki bölümde de inşallah metinlerin yerlerini detaylı bir şekilde gösteririz. kırk bir geçe bitiriyoruz çünkü bir dakikadır metin bulmak için oyalanıyoruz. Şuraya bir ulaşalım. Şöyle geldik. Aynen kırk bir geçe bitireceğiz. Hemen şuradan şu metne de girelim beyler. Abi şimdi kırk bir geçe yakın bittiğinden pek yaklaşık bir elli tane falan metin keseriz büyük ihtimal. elli olmazsa yirmi beş tane falan keseriz. Evet abi henüz iki dakika oldu ve on adet metin kestik. Şimdi on birinci adet metni kesiyoruz. Güzel abi, bir de bizim işlemlerimiz de dönüşmüş değil. Gerçi dönüşmüş olsa da ha, metni hızlı kesiyoruz eyvallah. Ama metni hızlı kessek bile on beş saniye içerisinde C H değiştirmediği için hiçbir değişiklik olmuyor. Yani o yüzden evet abi yine bir şuradan C H attık. Bayağı bir 1-iki dakika geçirdik çünkü bir, bir yere kadar gittim geldim. Bir şehre indim çıktım. Şimdi işte dediğim gibi yani metni ne kadar hızlı keserseniz kesin. on beş saniyede olmadan C H atmıyor ama ee, nereydi? Down diye bir map var.